Herkese merhaba. Bir ilk vlogla karşınızdayım. Hatalarım olabilir, yanlış çekebilirim. Kusura bakmayın çünkü ilk defa böyle bir şey çekiyorum ve şu an Amerika'dayım. Au pair hakkında bazı paylaşımlarda bulunacağım size. En azından yol göstermiş olurum. Şu an çok terliyorum. Ama uçakta dehşet dondum. Biraz onlardan bahsedeceğim. Bu arada yanımda arkadaşım var, Ezgi.
Selam.
<laughs> Benim dışımda 4 Türk kız daha var. Toplam 5 Türk kızız. Bu şekilde hep beraber New Jersey'de indik. Ezgi dışındaki diğer arkadaşlarımla burada tanıştım. Ezgi ile sadece daha önceden tanışıyordum. Şu an ayrıca tipim çok iğrenç biliyorum. Bunun için kusura bakmayın. Yani jet lag olmuş gibi bir şeyim. Yani bunu da artık yaşadım. 15 saat uçtum. 3 saat çünkü Almanya'da bekledik bir de. O yüzden tipim kaymış olabilir. Zaten göz altlarım dehşet kötü oldu. Neyse bunları geçelim artık. Bunlar kabul olacak. Çünkü size daha önemli bilgiler veriyorum. Oryantasyon 3,5 gün sürecek. New Jersey'de olacak. Biz oradan sonra da herkes kendi şehirlerine geçecek. Uçaklardan bahsetmem gerekirse Lufthansa'da 3 saat sürdü zaten ve bir öğün yemek veriyorlardı. Uçaklar genelde çok soğuk. Özellikle United Airlines dehşet soğuk. Onda ise deli gibi yemek yedik diyebilirim United Airlines'ta. Bu yüzden sakın yanınıza böyle çantanıza bir şey koymaya çalışmayın. Gerçekten deli gibi sürekli servis geliyor. Bir şey içmek ister misiniz, bir şey yemek ister misiniz? Bu arada bu da New Jersey'nin havaalanı. Şu şekilde. Yeni bavullarımızı aldık ve diğer kızları bekliyoruz. Böyle şu an oryantasyonla çekeceğim size. Onun dışındaki her şeyi paylaşacağım. Akşam dışarı çıkarsak onu da göstereceğim. Sorularınız olursa lütfen aşağı yazın, izlemeye devam edin. Öpücük yollayalım.
Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Bu video. Şu an AirTrain miydi burası? Bu bindiğimiz şey. Kutu gibi bir AirTrain'deyiz.
Hold on while the train is moving. The next stop is Station K4, Valet Parking, courtesy vehicles for hotels and motels.
Sallayın.
Amerika'nın suyu ama kesinlikle çok iğrenç. Asite geçmiş bir soda gibi.
We want to welcome you to the United States and to Au Pair Care. We look forward to working with you this
Evet, şu an otele geldim. Ulaşması çok kolaydı zaten havaalanından. Genelde zaten sanırım au pair organizasyonları burada oluyor. Bir de diğer bölgedekinde var ama Newark'ta geçen burası. Buradaki otel DoubleTree. Çok yakın zaten. İndikten sonra zaten çok kısa bir sürede buraya ulaşabiliyorsunuz. Otel servisleri var. Geldiğimiz gibi hem bizi karşıladılar, au pair'leri böyle bir gruplara ayırdılar. Tabii tüm au pair'ler aynı zamanda gelmedi. Hala gelmeye devam ediyorlar. Bizim geldiğimiz zaman bir grup oluşturdular. İşte bavulları ayırdık. Çünkü sadece bir bavulla odaya çıkabiliyorsun. Diğer bavulla çıkamıyorsun. Bu yüzden bir bavulları ayırdılar. Pasaport, DS formları vesaire. Bunlara bakıldı. Küçük böyle cookie falan vermişler. Hatta gösterebilirim. Şu şekilde bir cookie vermişler. Açmadım bile. Ondan sonra işte aşağıda yenilebilecek bir yemekten bahsediliyor. İşte pizza varmış burada falan. İşte burada önemli bilgiler var. Otelle ilgili falan. Şu an açıkçası çok garip hissediyorum kendimi. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Duygu düşüncelerimden biraz bahsetmek istersem. Yani bavulum bile açasım gelmedi. O kadar garip hissediyorum. Her neyse, şu an dünyanın dört bir tarafından birçok insan geliyor au pair olarak. Yarından itibaren derslerimiz başlayacak. Odalarımıza yerleştik. Ben 3 kişilik bir odada kalıyorum. Yalnız şöyle bir dezavantajı var şu an. Hiç beklediğim bir hava şartlarına sahip değil burası. Daha sıcak bekliyordum ve ben dehşet derecede üşüyorum. Hatta yanıma şort pijama aldım. Evet, şort pijama aldım. Şu şekilde parlama mı yapıyor anlamadım. Üzerine de bir tişört almıştım. Ama sanırım günlük kıyafetlerimle yatacağım. Emin değilim. Bunun dışında hala tipim çok kayık biliyorum ama çok aşırı yorgunum. Birçok şeyi bir arada halletmeye çalışıyoruz burada. Aşağıdan bir yemek yiyeceğiz. Diğer Türk arkadaşlarımla birkaç yabancı arkadaşla tanıştık. Onlarla hep beraber oturacağız. Bugün aslında normalde akşam merkeze gidip orada bir şeyler yiyecektik ama dehşet derecede yorgunuz gerçekten. 15 ya da 16 saat bir uçuş gerçekleştirdik. Üzerine hiç yani bu uçuşlar adam akıllı uyumak yok. Koşuşturma, heyecan, stres falan derken gerçekten şu an dehşet derecede yorgunum.
Bu arada şöyle göstermem gerekirse burası da otel odası. Bu şu taraftaki tek kişilik yatak, çift kişilik yatak ve benim yatağım. Yanımda kalan kızla tanıştık. Ukraynalı bir kız kalıyor. Çok tatlı bir kız. Önce geldiğimiz için maalesef biz ikimiz kapmış olduk bu yatakları. Bu arada şu an gerçekten çok üşüyorum. Yine bahsetmiştim. Odanın klimasını çözemedim. Aksilikler sadece üşümek. Onun dışında her şey çok güzel geçiyor. Size her şeyi paylaşacağım. Yarından itibaren 5'te mi 6'da kalkacağım. 6.30'la 7.50 arasında kahvaltı olacakmış. 8'de sınıflar başlayacak. Sınıflardaki eğitimler, uygulamalar başlayacak. Bu şekilde. Bakalım nasıl geçecek? Bence çok güzel geçecek. Umduğumdan daha güzel geçiyor her şey. Çok heyecanlıyım. Gerçekten bambaşka bir kapılar açılmış oldu benim için Amerika ve bu videoları çekmek çok çok istiyordum. Ben Amerika'ya gelmeden önce Türkiye'deyken hep planlıyordum. Şu an nasıl gidiyor videolar hiç bilmiyorum. Bunları düzenledikten sonra belki pişman olacağım, belki çok üzüleceğim, kötü oldu gibi gelecek ama eğer görüntü kaliteleri kötü gibi gelirse, problemli gelirse şimdiden kusura bakmayın. Çünkü telefonla çekim yapıyorum. Selfie çubuğu sürekli oynuyor. Işık gördüğünüz gibi odanın loş ışığını kullanıyorum. Bu yüzden zorlanabiliyorum. Ama sonuç itibariyle verdiğim bilgiler bence daha önemli. Bu videodan sonra diğer günleri birleştirir miyim bilmiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Günaydın. Şu an sabah oldu. Sabah 6 ve şu an banyoda çekim yapıyorum. Vallahi şu spor halimle kahvaltıya ineceğim. Ardından üzerimi değiştirmeye yukarı çıkacağım. Projemizi alacağız ve ders başlayacak. Hemen 3-4 saniyede bir video çekeyim, bilgilendirme yapayım dedim. Şu an kahvaltıya inmeyen bir ben kaldım. Sesim biraz garip. Hemen aşağı iniyorum. Saat 7'de kahvaltımız başlıyordu.
Use my voice to speak, but welcome, welcome, ladies and gentlemen.
Ha Ezgi.
Are you excited? Well, we are excited. We are excited to have you here at Academy. You are our first summer class of 2017. And we are
Ezgi, yemeğe gitmeye hazır mısın?
Evet, hadi yemeğe gidelim.
Üçüncü günden merhaba. 2 gün geçti. Sesim biraz kötü çünkü buzlu şeyler içtim. Şu an kahvaltıya gideceğim. Burada saat 7 oldu. 6'da kalkıyoruz. Bakalım bugün kahvaltıda aynı şeyler mi olacak merak ediyorum. Bugün arkadaki tek kişilik yatakta yattım çünkü değişiyoruz. Bugünkü kombinim bu şekilde. Üzerimde bir tulum var. Askılı. O yüzden üzerine bir tişört geçirdim. Çünkü otelin içerisi gerçekten çok soğuk. Altında Converse rahat olsun diye. Şöyle. Ve ben kahvaltıya gidiyorum. Ezgi. Şu an alışveriş merkezine geldik. Victoria's Secret'ın outlet'i var burada. O yüzden önce oraya gideceğiz. Ve çok uygun olduğunu söylediler şu an. Sanırım indirim zamanında geldiğimiz için de bir avantajımız var. Bakalım neler beğeneceğiz. <laughs>
Por la tarde, noche, también.
Şu an otele geldik. Alışverişimizi tamamladık. Arkada da arkadaş <laughs> ailesiyle konuşuyor.
El sábado por la tarde,
O yüzden kusura bakmayın.
también.
Valla çok güzel şeyler aldım diyebilirim.
Los otros días, trabajar.
Şu şekilde. Bunları belki başka videoda gösterebilirim ama emin değilim gösterebileceğimden bazı şeyleri. <laughs> Bu şekilde Ezgi merhaba diyebilirsin.
¿A qué horas vas a
<laughs> Ama şöyle yapalım.
ahora? No te escucho.
Bence birkaçını gösterebilirim ya. Değil mi?
Gösterebilirsin bence.
Göz altlarıma göre. Dur. Şu an aldığım bazı şeyleri gösterebilirim ama bazılarını göstereceğim. Arkadan gelen ses için kusura bakmayın. Çünkü bayağı kalabalığız.
Amor, voy a ir a comer.
Mecburuz yani bu gürültüye. Şöyle göstereyim.
¿Te llamo más tarde?
Bu çok mu gereksiz oldu bilmiyorum ama bir tane çanta aldım. For my YouTube channel. <laughs> Yeah.
Do you have a YouTube channel?
<laughs> Maybe you say hello.
Hey.
Hey.
Hola.
<laughs> Hola. <laughs>
<laughs> You buy
¿Qué comprar? <laughs> ¿Cómo se dice?
Bra.
What did you buy? No?
What do you buy?
Şöyle bir tane bra aldım.
Clothes.
Ondan sonra
Can I see?
Oh, this is a pajama.
bir tane gri bra aldım.
Yeah. <laughs> It's cute.
Şöyle bir de hafif gri gibi bir rengi var. Çok belli olmuyor.
Wow. How much?
Şöyle bir...
So,
Ezgi şunu ters çevirebilir misin?
Bonito.
İç çamaşırları göstermek istemiyorum. Bir yoga pantolonu aldım.
But oh,
Bir onu göstereceğim. Onun dışında sadece Victoria's Secret'ın şöyle bir güzellikleri var.
that's cute. Huh?
Bunu aldım. Bu fişle beraber geldi şu an ama
Oh. In your
Ah.
bu çok iyi bir şey.
country, the dollar is your money is more or less than the dollar?
Onun dışında şöyle bir üst var. Şöyle gösterebilirim. Arkası da şu şekilde. Body'nin arkası bu şekilde.
Very
Okay.
Oh.
Önü de
Dollar very cheap.
Ah,
yanlarında bu şekilde çizgiler var.
Really? Yeah. Wow.
yes.
Umarım sesler çok
In our case, it's different.
Yes.
karışmıyordur.
For us, it's more expensive.
Bir de şunu çevirebilir misin ya?
In our
Yeah. Bir tane şöyle bir pantolon göstereceğim.
Look at this.
Şu an oda arkadaşlarım da aldıklarıma bakıyorlar.
¿Cómo es esto? Ah, es así.
<laughs> Şöyle bir yoga pantolonu aldım.
<laughs> Ya lo estaba colocando todo.
Düz siyah. Şu beli kıvrılıyor.
Es que ellas son muy altas.
Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok ince gösteriyor.
Ay, mira.
Pero se ven como si tuvieran altas boobies.
Ella está grabando.
Sonra bir tane de spor sütyeni aldım.
¿Cómo sigue?
O da şu arkadaşta gördüğünüz gibi elindeki olan.
And no more. ¿Me acompañas por la pizza?
¿Dime?
¿Me acompañas por la pizza?
Sí, sí.
Balapita? What does mean?
Yeah.
Pizza.
<laughs> Pizza.
Pizza, yes.
Pizza.
You...
I order one pizza and I think that it's the
Yeah.
It's ready.
time. Yes.
Okay. Onu kapatabilir misin? Onu da göstereceğim ya.
Bajamos la plancha o la dejamos acá.
Onu kapatsana bir, onu da göstereyim.
Déjala acá. Y ya venimos.
Bye. <laughs>
No.
See you later.
See you in a moment.
Okay.
In a few minutes.
<laughs> Okay. <laughs> Sporcu üstü aldım. Arkası bence müthiş. Evet, bu şekilde. Sporda en çok sevdiğim renk gri, siyah ve neon sarı. Evet, bu kadar. Bence bir de Ezgi'nin aldıklarına bakmalıyız.
Hmm.
Evet, bence burada bir poşeti karıştırmalıyız. Evet Ezgi.
Karıştırabiliriz.
Ne aldın acaba? Merak ediyorum.
İlk parçam basic.
Evet, çok güzel bir üst bence ve özellikle kumaşı dehşet güzel, çok kaygan, saten gibi. Başka?
Tabii ki de açıyorum. Buna bayıldım.
Evet, bu üst gerçekten çok güzel.
Bunun gerçekten duruşu görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an.
Şöyle yapalım bence.
Burada bağcıklı.
Aynen. Şurada kapüşonu var ve duruşu gerçekten çok güzel. Önü biraz kısa, arkası uzun gibi duruyor. Evet, başka? Yansıma mı yapıyor anlamadım bir.
Birlikte aldığımız çanta
Aynen, aynısından Ezgi'de de var. Umarım görüntü güzeldir.
ve pijamalarım. Bunlara bayıldım.
Evet, pijamaları çok güzel. Tam böyle yılbaşı konsepti var, tam kışlık.
Evet.
Çok güzel ya. <laughs>
Aynı şekilde takım.
Bir de altı var. Evet, süper.
Tamam.
Bu kadar.
Ha, okey. Bizim aldıklarımız bu şekilde. Victoria's Secret bence burada çok ucuz ve biz çok şanslıyız ki sanırım indirime denk geldik. Hiçbir zamanımız yoktu. Bir saat içerisinde mağazayı gezdik. Bu yüzden alabildiğimizi böyle hızlı bir şekilde aldık ve hemen bir an önce denedik. Ama daha çok bakmak istediğimiz birçok şey vardı. Belki gittiğimiz şehirlerde bunu inceleyeceğiz. Bu kadar. Şimdi biz üzerimizi değiştirip artık uyku moduna geçmeliyiz. Çünkü artık yarın ailelerimizle görüşeceğiz. Bu yüzden çantalarımızı hazırlamamız gerekiyor. Bence artık güle güle diyelim. Ezgi el salla. <laughs>
Bye.
Bu şekilde. Görüşmek üzere. Ben şimdi kapatıyorum. Evet, bugün son gün. Ailelerle görüşeceğiz. My friends, say hello please.
Yeah, I'm Japanese.
<laughs> Yeah.
Honoka. こんにちは。
<laughs> Konnichiwa.
Hello.
<laughs>
Hello. I'm so far.
Thank you. Thank you so much.
No problem.
<laughs> Kaynaşıyor musun?
And we don't typically see too many of you again, so we wish you the best of luck. We know it's going to be a great year for you. And thank you for letting us play a very, very tiny part of your journey. Exactly.